Gel. Gel bakayım yanıma. Hadi. Evet başkanım buyurun.
Mehmet Kocadon.
Ne güzel, ne güzel. Nasıl? Okula alıştım biraz. Bir hafta, bir hafta oldu değil mi okul?
Evet. Bir de bilgisayar salonu.
Dört tane özel okulumuz açıldı. Gel bakalım. Nereye düşündün? Alan geniş burada.
Orayı içeriden göstersem mi diyecektim ama uygun görürseniz hocam.
Neyi? Yemek
Ee, şimdi biz yemekhane için e, ön tarafını ve arka tarafını orayı hazırladık.
Şu ne bu bina ne komple?
Şu anda da boş kaldı.
Yemekhane olarak.
Önünü dizayn ettik. Yemekhane kullanacağız.
Hazır zaten orası.
Kolej gibi oldu. Kolej gibi.
Teşekkür ederim. Ben burasına o kadar çok sevindim.
Hocam. Koş. Hayırlı olsun bu okul. Yani. Koş koş. Bodrum Belediyesi olarak bir de size yolumuz gözlerindeki ışık yolu biliyorsun atamızın.
Evet.
Bu yolda devam etmeniz için bu güzel resmi size hediye ediyorum.
on tane de ana sınıfından yeni açtık.
Hoş bulduk. Okul da yenilendi.
A'dan Z'ye.
He?
A'dan Z'ye.
A'dan Z'ye.
Komple yenilendi.
Sıfır yapıldı desek daha iyi öyle.
Evet.
Evet. Yani eski binadan eser kalmadı. O görüntüden eser kalmadı.
Her şey